Arkadaşlar, trafikte bazı temel değerler var. Bunlardan bir tanesi sorumluluk. Şimdi sorumluluk kişinin kendi davranışlarını ve kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi anlamına gelir. Şimdi bakın şunu unutmayalım. Ee, güvenli, dikkatli, sorumlu davranmak üzgün ve pişman olmaktan iyidir. Yani biz sorumsuzluğumuzun neticesinde bir kaza yapabiliriz ve bunun sonuçları bizi çok fazla pişman eder ya da çok fazla bizleri üzer. O bakımdan sorumluluk duygusuna sahip bir sürücü sadece araç kullanmayı değil, aynı zamanda kendine hakim olmayı da öğrenmek zorunda. Değerli arkadaşlar, sürücüler trafik içerisindeki davranış, davranışlarının sorumluluğunu hem kendine hem de diğer yol kullanıcılarına karşı üstlenebilmelidir. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Aslında bizler sürücü belgesi aldığımız zaman topluma karşı da bir sorumluluğumuz var. Yani biz bu sürücü belgesini alırken öğrendiğimiz her şeyi trafik platformuna yansıtmayla alakalı da bir söz vermiş oluruz. Değerli arkadaşlar, e, sorumluluk duygusu güvenli araç kullanmakla çok ilişkilidir. Sorumluluğunu bilen sürücüler e, aynı zamanda diyelim ki hiçbir şekilde polis yok ama bir hız limiti var. Bu hız limitine ne yapacaklar? Uyacaklar, sorumluluklarını biliyorlarsa. Çünkü aynı zamanda sorumluluk sadece bizi ilgilendirmiyordu daha önce söylediğim gibi. Yani yaptığımız bir hata bizim sevdiklerimizle ne yapabilir? Üzebilir, bizi de üzebilir. Arkadaşlar, birkaç örnek verelim sorumlulukla ilgili. Bir sürücü, şöyle düşünün, sürekli agresif araç kullanıyor. Makas tabiriyle araçların sağından solundan geçiyor. Ve bakın bunları yaparken aslında diğer sürücüleri zor durumda bırakıyor. Ve diğer sürücülerin kaza yapma riskini arttırıyor. Şimdi bu sürücü başkalarının canına ya da malına zarar verme sorumluluğunu Üstlenebilecek mi acaba? O bakımdan sorumluluğunu bilmesi lazım. Çünkü sadece kendisini sonuçları sadece kendisini etkilemiyor. Yine ailemizle diyelim ki bir yolculuk yapıyoruz. Hız limitlerine uymadık, trafik kurallarına uymadık. O zaman ailemizin hayatını da ne yapıyoruz? Tehlikeye atmış oluyoruz. Sadece dediğim gibi kendimizi etkileyen sonuçları yok. Hem sevdiklerimizi, yakınlarımızı ve trafik platformunda hiç tanımadığımız insanların e, risk almalarına sebep oluyorsak sorumlu davranmış olmuyoruz. Bir temel değerimiz ise yardımlaşmadır. Değerli arkadaşlar, yardımlaşma konusunda bizim ülkemiz coğrafyası insanlarının gerçekten bu konuyla alakalı fevkalade bir altyapısı vardır. Yani biz yardımlaşmayı seven bir toplumuz. O bakımdan trafikte de yardımlaşmaya çok dikkat etmeliyiz. Ne, ne olabilir? Bir sürücü yolda kalmış olabilir. Onun yanında eğer müsaitse diğer insanları tehlikeye düşürmüyorsak mutlaka uygun bir yerde durmalı ve bir ihtiyacı olup olmadığını sormalıyız. Bu yardımlaşmaya çok önemli bir örnek. Bir de şunu söyleyeyim. Aslında şöyle değerlendirildiği zaman trafikte bir şeritte bir araç arızalandı kaldı ve bir iki kişi bunu yol kenarına alabilir. Şimdi bu yardımlaşmayı yapmazsak emin olun arka tarafta çok ciddi bir, özellikle mega kentlerde arka tarafta çok ciddi bir trafik sıkışıklığına sebep olacağız. Yani bu olaya bir kilometre iki kilometre uzakta olan ve olayın ne olduğunu bilmeyen diğer sürücüler de etkilenecek bundan. O bakımdan değerli arkadaşlar mutlaka yardımlaşmayı ön planda tutmalıyız. Önemli bir değerdir yardımlaşma ve unutmayın ki bir insan yaptığıyla e, muamele görür. Yani siz yardımlaşmayı yayarsanız böyle bir durumda kaldığınız zaman da emin olun size birileri dost elini uzatacaktır. Temel değerlerimizden birisi de hoşgörüdür. Şimdi hoşgörü nedir? Hoşgörü kişinin kendisinden farklı ahlaki, dini değerlere, dünya görüşüne, düşüncesine, yaşam tarzlarına, davranışlarına ve buna benzere farklı e, oluşlarına dair başka insanlara müdahale etmekten bilerek ve isteyerek kaçınılması eylemi olarak tamamlanabilir. Yani herkes sizin gibi düşünmeyebilir. Biz bu düşüncelere karşı hoşgörülü olmalıyız. Eğer hoşgörü özelliğimiz yoksa sabırsız, öfkeli, yorgun, stresli, başarılı iletişim kuramayan bir insan oluruz. Böyle bir yapımız olur. O bakımdan bilinçli bir sürücü hoşgörülü olmak için dinlenmiş güne başlamalıdır. Değerli arkadaşlar, hoşgörü açısından şunu da söyleyelim. Yolda gidiyorsunuz, bir hata yaptınız. Şimdi siz hata yaptığınız zaman diğer sürücüler hoşgörülüyse Sizi ikinci bir hataya sürüklemeyecekler. Ama hoşgörülü davranmazlarsa hatanıza karşılık ve bu hatanın sonucunda maddi veya herhangi bir şekilde e, ölümlü ve maddi bir kaza olmasa bile arkadan kornaya basacaklar, efendim e, yüz yüze geldiğiniz zaman mimikleriyle sizleri tahrik edecekler. Bakın, hoşgörüsüzlük sizin de hoşgörüsüzlüğünüzü tetikleyecek. Dolayısıyla herhangi bir e, sürücünün hatasıyla karşılaştığımız zaman mümkün mertebe hoşgörülü davranalım. Özellikle sonuçları ölüm ya da e, yaralanmayla bitmediyse, yani bitse bile yapılacak bir şey yok. Bakın, oradaki hadiseleri düzeltmekle alakalı enerjimizi sarf etmeliyiz. Hoşgörüsüzlük bizi çünkü öfkelendirecektir de. Ve lütfen bir hata yaptığınız zaman küçük bir beden hareketiyle, beden diliyle e, özür dilemeyi de bilelim. Bu karşı tarafın hoşgörüsünü tetikleyecektir. O bakımdan e, trafik içerisinde hoşgörülü davranmak aynı zamanda trafik güvenliği açısından da çok önemlidir. Arkadaşlar, birkaç örnekle hoşgörüsüz davranışı ya da hoşgörülü davranışı örneklendirmeye çalışalım. Şimdi e, önümüzdeki araç boş bir yer buldu, park edecek ve yanından geçemeyeceğiz. Bakın şimdi bu durumda hoşgörülü olmalıyız. Yani onun park etmesini, e, sağlıklı park etmesi için biraz beklemeliyiz. Kornayla, e, selektörle bunu uyarırsak hem karşı tarafın hata yapma payını da ne yapabiliriz? Arttırmış oluruz. O bakımdan ya da kırmızı ışıkta bekliyoruz. Yeşil yandı. Kişi aracını hareket ettirirken stop etti. Şimdi bunu kornayla, e, protesto etmek o kişinin e, paniklemesine sebep olabilir. Bakın, hoşgörüsüzlük e, böyle e, sonuçları olabilir. Dolayısıyla o kişi aynı zamanda kaza yapmaya da elverişli olabilir. O bakımdan hoşgörülü davranırsak trafik kazalarından da uzak kalacağız, emin olun. Temel değerlerimizden bir tanesi de nezaket ve saygı. Sürücü nezaket ve saygıya sahip olmalıdır. Bakın değerli arkadaşlar, nezaketi şöyle küçücük size bir kelime anlamı açısından e, söylersek, başkalarına, başkalarına karşı saygılı ve incelikle davranma anlamına gelir nezaket. Şimdi bir örnek vermiş olalım. Pazar günü sınav yapılıyor. İşte merkezi bir sınav yapılıyor. E çocuklarımızın geleceği şekilleniyor. Şimdi bir okulun yanından geçerken kornaya basmak tamamen bir saygısızlıktır. O bakımdan nezaket ve saygı çok önemlidir. Aynı zamanda e, sürücülerin İşte ana yol, tali yol ilişkilerinde birbirlerine yol vermeyle alakalı durumlarda nezaket ve saygı çok önemli. Çünkü nezaketsiz davranışlar yine diğer sürücülerin öfkelerini şiddetlendirebilir. Bizim de dolayısıyla öfkemiz yükselebilir ve olumsuzluklarla karşılaşabileceğimiz bir durumun içerisinde kendimizi bulabiliriz. Yani eğer saygı görmek istiyorsak biz de saygılı davranmak zorundayız değerli arkadaşlar. Arkadaşlar saygı aslında empati, doğru empati kurulabildiği zaman saygı kendisinden olacaktır. Yani karşı tarafın yerine kendimizi koyabilmeliyiz. Araç kullanıyorsunuz. E zaman zaman da yaya olarak trafiği kullanıyoruz. Şimdi araç kullanırken doğru bir empati yaparsak, yani o yayaların yerine kendimizi koyarsak, yağmurlu bir hava, su birikintileri var. Hızımızı azaltmayıp bir yayanın kaldırımdan giden bir yayayı ıslattığımızı düşünün. Şimdi empati yaptığınız zaman o yaya siz olabilirsiniz. Sizi bir sürücü ıslattığı zamanki reaksiyonlarınızı düşünün. İşte bu empatiyi yapabilirsek biz aynı zamanda saygılı davranmış olacak, olacağız. O bakımdan empati yapmayı bilmeliyiz. Doğru empati bizi saygıya iter, nezaket e, kurallarına uymamızı sağlar. O bakımdan sorumluluğunu bilen, saygılı, nazik sürücüler olursak e, hem o günü stressiz geçirmiş olacağız ve e, stressiz bir sürücü ideal bir sürücüdür. Bunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Temel değerlerimizden bir tanesi de feragat ve fedakarlıktır. Peki feragat ve fedakarlık nedir? Yani şöyle kelime anlamı olarak değerlendirirsek bir amaç uğruna ya da gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi yararlarından vazgeçme, hakkından kendi isteğiyle vazgeçme de diyebiliriz. Ya da tamamıyla aslında özveri anlamına da gelmektedir. Kelime anlamı bu. Şimdi değerli arkadaşlar, trafik içerisinde fedakar davranışlar, emin olun sizin de zaman zaman başkalarının fedakarlıklarınıza ihtiyacı olacaktır. Bunu unutmayalım. Şimdi taralı kavşak diye e, bir durum var. Yani taralı kavşak şudur. Bir kavşakta ışıklarımız var. Ve bu kavşakta taralı kavşak uygulaması yapılıyor işareti vardır. Varsa eğer, yani taralı kavşak dediğimiz şu bölüm. Araçlar özellikle yoğun kentlerde, yoğun trafiği olan bölgelerde bu vardır. Yeşil yandı, size yeşil yandı. Ancak henüz kavşağı terk etmemiş bir araç varsa siz kanunen, bakın bu önemli, bu kavşağa giremezsiniz. Eğer girerseniz bu araç sürücüsü bu kavşağı terk etmediği için burada bir trafik keşmekeşi ve trafik tıkanıklığı olacaktır.
Bu bir trafik kuralıdır. Fakat e, yani bu trafik kuralı bizi aslında fedakarlığa sevk eden bir trafik kuralıdır. Yazılı olan bir kuraldır. Fakat adabın ilk başında söylediğimiz gibi bir yazılı kurallar var, bir yazılı olmayan kurallar var. Herhangi bir işaret olmasa bile siz ana yol, tali yol ilişkisi olan bir yerde, yani ana yol ve tali yol var. Bu ilişkiyi yaşadığımız bir yerde ana yoldasınız ama tali yolda bir sıkışıklık var. Yol verirseniz bu sıkışıklık azalacak. Belki bu bizim bir iki dakika gecikmemize sebep olacak ama bu fedakarlıktan birçok kişinin mağduriyetini belki de önlemiş olacağız. Yani o sıkışıklığın önüne geçmiş olacağız. O bakımdan e, trafik içerisinde e, nazik olmak önemli dedik. Efendim fedakar olmak önemli dedik. Bizim bu fedakarlığımızdan birçok insan istifade edecek. Hem o gün biz bunun da verdiği bir manevi haz ve mutluluk var. Diğer sürücülere de yansımaları var. O bakımdan sürücülerin fedakar olması çok ama çok önemli. Yine temel değerlerden bir tanesi sabır. Sabır gerçekten sürücü için çok önemlidir değerli arkadaşlar. Yani şöyle de değerlendirebiliriz. Aslında sürücülüğün çok ama çok önemli özelliklerinden biri diyebiliriz sabır. Şimdi sabrın genel olarak şöyle küçücük bir tanımını yapmış olalım. Zorluğa karşı göğüs germek anlamına gelir sabır. Yani sabırlı insan zorluğa göğüs geren insandır. Trafik platformu içerisinde sabırlı olursanız bu sabırsızlıklar kazaya sevk ediyor. Sabırlı olanlar kazadan uzak kalacaklardır. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Kalabalık bir, bir örneklendirme yapalım. E, yavaş ilerleyen bir trafik içerisindesiniz. Ve yan tarafta bir emniyet şeridi var. Emniyet şeridi biliyorsunuz acil durumlarda kullanılan bir bölgedir. Şimdi sabırsızlık gösterip emniyet şeridini işgal edersek, yani bakın bir empati, burada da empati önemli. O emniyet şeridinde belki bir ambulansın geçmesini engelleyebiliriz. Bakın ve dolayısıyla bir kimsenin hayatıyla alakalı bir risk oluşturmuş oluruz. Sadece ceza kısmını söylemiyorum. Yani işin bir de yazılı kısmı, emniyet şeridini kullanmanın bir yasal kısmı var. Ama bir de yazılı olmayan, işte sabır da herhangi bir şekilde yazılı olmayan bir değer. O bakımdan sürücülerin kesinlikle sabırlı davranmaları gerekir. Ya da tam şöyle bir şeyle karşılaşabiliriz. Çok sabırsız bir sürücünün reaksiyonlarını sabır göstererek yumuşatabiliriz. O bakımdan sabır çok önemli değerli arkadaşlar. Sabırlı sürücü kazalardan uzak kalacaktır.
Özetleyecek olursak, sabır bir şeyi telaş göstermeden bekleme anlamına gelir. Hayatın her alanında ihtiyaç duyulan sabır, trafik içinde gerçekten büyük önem taşımaktadır arkadaşlar. Kırmızı ışıkta beklemek sabır gerektiren bir davranıştır. Şimdi öndekine daha kırmızıda bekliyoruz. Henüz yeşil yandığı gibi arkadan korna basmanın gerçekten büyük riskleri var. Yani bu sabırsızlığımız diğer insanları telaşlandırabilir. Önemli olan trafik içinde cezası olmayan durumlarda da sabır gösterebilmektir. Bu çok önemli. Çünkü sabrın sonu selamettir. Bu da çok önemli bir atasözümüz. Temel değerlerimizden bir tanesi de trafik kültürü içerisinde birbirimizi uyarma. Yani sürücüler birbirini uyaracak. Ancak değerli arkadaşlar, bu nezaket çerçevesi içerisinde olmazsa öfke tetiklenmesine sebep olabilir. Yani kontrolsüz bir öfkeye sebep olabilir. O bakımdan bu uyarmalarda nazik ve anlayışlı bir şekilde yapmalıyız. Yani diyelim ki bir, bir, hem trafik kurallarını ihlal eden bir sürücüyü de uyarabilirsiniz ya da eksi olan bir sürücüyü gördüğünüz zaman mutlaka uyarmalısınız. Çünkü onun bir kaza yapmasını da engelleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar lastiği inmiş ama sürücü bunu fark etmemiş. Arkadan takip ediyorsunuz. Lastiğin inik olduğunu gördünüz. Ee, bu sürücüyü önce kornayla, selektörle uyarabilirsiniz. Ee, uygun bir yer varsa aracını oraya çekerse çekmesini sağlayabilirsiniz. Lastiğinin inik olduğunu söylersiniz. Bakın olası bir kazanın önüne geçtiniz. Ya da trafik kurallarını ihlal etmiş bir sürücüyle karşılaştınız. İşte tek yönlü bir yol ama tersten gelen bir sürücü var. Şimdi bu sürücüyü, tabii bu uyarma şekli çok önemli. Yani siz agresif bir şekilde bu uyarıyı yaparsanız haklısınız. Ancak haklı olduğunuz zaman bakın işte bir kazayı tetiklemiş olabilirsiniz. Öfkesini arttırmış olabilirsiniz karşı tarafın. Bu sefer onun artan öfkesiyle sizin öfkeniz de artacak, bu bir tartışmaya e, sebep olabilir. O bakımdan nazikçe ters bir sokakta olduğunu ona söyleyebilirsiniz. Bir trafik kazası olabileceği şekliyle uyarabilirsiniz. Ve olası bir trafik kazasının önüne de geçebilirsiniz. Yani sürücüler aslında birbirlerini uyarırlarsa olası kazaların da önüne geçilebilir ama bu uyarı nazikçe olmak zorunda. Terbiye ölçüsünde olmak zorunda.